Bugün çocuğun bile yiyebileceği makarna yapıyorum.
Biraz da yeşillik eklesek. Lif falan.
Harika. Dünden kalan ıspanaklı makarna. Hem de ekonomik. Tarifte altı kaşık Auros peyniri yazıyor. Sen peyniri al gel. Ben makarnayı atıyorum.
Merhaba, makarna için tuzlu bir peynir lazım.
Yoksa siz Auros'tan mı bahsediyorsunuz? Hani içinde gerçek altın damarları olan peynir.
E, altı kaşık kadar, o zaman ucundan üç santim yeter. Tamamdır.
Beyefendi, bu yirmi dört ayar Auros peyniri. Taşıma için sigorta ister misiniz?
Ben sadece makarnaya peynir istemiştim.
Fiyatı on dört euro, beyefendi. sıfır nokta sıfır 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 üç kilo için.
Beni kazıkladı mı acaba?
Gerçek altın bu, söylüyorum.
Altı kaşık tam on dört euro tuttu. Ama en azından altın damarları vegandı.